Ee, ne bu ya?
Video kızım çekiyor ya.
Yine ben niye çekiyorum? Al sen çek biraz da beni de çek.
Kendine de çekiyor.
Şey, gel gel.
Ne yapıyorsun?
Hiç uğraşamam ben.
Video çektirmeye çalışıyorlar sen de. Titretmemek için uğraşıyorum ama.
Ay bastım çektim biraz ama.
Evet, baştan Onur, Mer Onur Dişli, şimdi baş tanımayanlar olabilir. Merve Çelik'ten, Ermişcan Özbakır, Cansu Akar, Elif Konaçoğlu, Ezgi Saat, Özge Karanak, Sedat Tatar, Burçak Örs, Arif Alper Kaya, Arif <laughs> Uğur Karakullukçu ve Fatih Tan kardeşim.
Gerek görmüyor. Gerek görmüyor.
İşte böyle bir sınıfı.
Ya Merve.
yüzüncü Yıl Mustafa Kemal iki bin bir sekiz D sınıfı gururla sunar. Yeter bu kadar. Fatih çek.
Seni şöyle